Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, Artvinli bir arkadaşa yapmış olduğumuz av bıçağı N altı yüz doksan çelikten, evet, parlak bir ağza sahip. Evet, burada bel, yansıma belli oluyor. dört milim kalınlığında, sırt kalınlığı dört milim. Ağızda yaklaşık olarak bir dakika hemen ölçelim. Evet, ağzımız on iki buçuk milimmiş. Şey yani yüz yirmi beş milim, on iki buçuk santim. Olgun, oldukça keskin. Şöyle şuradan görebilirse. Evet, görülüyor bak tüyler. Evet, keskinliğimiz de tamam şu anda. Şimdi sapımız stabilize edilmiş ahşap. Bu kök bir ahşap. E, tabii e, buralarda minik oyuklar, çatlaklar vardı. Bunları e, Japonla doldurup zımparalayarak gidermeye çalıştık. Tabii bu ağacın doğasında olan bir şey. Şimdi bunu cilalıyoruz. Evet. Mehmet Genç Sanat Atölyesi'ndeki ürünlerimizin nasıl oluştuğunu görüyorsunuz. Bu arada YouTube kanalımı da e, beğenip takip ederseniz sevinirim. Herkes söylüyor, ben söylemiyordum. Ben de söyleyeyim bakalım. Takip eden sayımız belki artar. Evet. Burada beş milim pirinç pim. Burada sekiz milim mozaik pim. Burada da altı milim e, delikli pim kullandık. Delikli pimi özellikle bıçak sahibi istediği için kullandık. Şimdi sapına sürdüğümüz e, bal mumuyla yaptığımız özel e, cilamız, kendi imalatım. Koruyucu bir özelliğe sahiptir. Ve bal mumu bilinen doğadaki en eski ciladır. Evet. Evet, sapımız bu şekilde. Gayet hoş bir görünüme sahip. Tekrar bıçağımızın ağzını gösterelim.
Evet, burada yalancı ağzımız var. Şu kısımları e, N altı yüz doksan çeliğin e, doğal yapısı, bu özel bir kaplamayla yapılmış. Bunları genelde ben bırakıyorum bıçaklarda. Hem e, koruyucu özelliğe sahip hem çok güzel bir hava veriyor. Ve çeliğin de baktığında N altı yüz doksan olduğu belli oluyor. Anlayan adam bunun N altı yüz doksanın bu kaplamasını zaten anlar. Bu doğal bir malzemedir. Doğal bir yapıdır yani. Çeliğin yapılışındaki doğal yapı. Doğal derken tamamen doğal değil de. Evet. Burada e, bıçağın yansımasını görebiliyoruz sanırım. Evet. Burada bıçağın parlaklığını gösteriyor. Evet. Işıklar tabii biraz etkiliyor. Evet. Burada logomuz. Dur şöyle göstereyim. Üstte fındık Giresun temsiliyordur. M G'de Mehmet Genç. M G. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.